Günaydın arkadaşlar. Marsilya'dan herkese sevgiler, selamlar. Bugün 25 Ocak 2025 Cumartesi. Sabah 8 gibi uyandım, hazırlık yaptım. Hayırlısıyla Marsilya saatiyle saat 11'de Nice yolculuğum var. Flixbus'tan bilet aldım. Saat 11'de. Gare de Marsilya, Marsilya garından otobüse bineceğim. Bulunduğum noktaya 800 metre filan. Şimdi bir kahvaltı yapacağım. Burada çay bulabildim. Marsilya'da Türk lokantaları var. Saint Charles, Gare de Marsilya Saint Charles sağ tarafı gösteriyor. Benim sağ tarafımı. Buradan yaklaşık 800 metre yukarı doğru çıkış yapacağım. Fransa'da böyle vintage sabuncular var. Savon de Marsilya. Savon. Sabuna savon diyorlar. Güzel kokular geliyor. Burası eski liman. Karşıda Notre Dame Katedrali. Oraya dün çıkmıştım. Gare de Saint Charles'a geldim. Gördüğüm en büyük terminallerden birisi. Hem terminal hem otobüs, otogar hem tren garı. Tren garı benim sağ tarafımda. Otobüs terminali de hemen karşıda. Flixbus'ın ofisi hemen karşımda da Flixbus. Tabi bu benim otobüs değil. Flixbus 1, 2, 3 nolu peronlardan kalkıyor. Nostaljik bir tren. Hemen yanında da hızlı tren. Devasa bir tren garı. Gare de Marsilya Saint Charles. Tarihi bir tren garı.
Hemen girişinde iki tane arslan ve karşıda bütün heybetiyle Notre Dame Katedrali. Yavaş yavaş otobüs terminaline geçeyim. Geç kalmayayım. Marsilya'dan Avrupa'nın her yerine tren var ama ben Avrupa'da otobüs tercih ediyorum. Hem daha uygun hem de etrafı gözlemleme açısından daha güzel. Gündüz yolculuğu olunca geçtiğin yerleri çok daha güzel gözlemleyebiliyorsun. Otobüs zamanında kalktı. Şimdi hayırlısıyla Nice yolculuğu başlasın. Yaklaşık 2 saat. Bu sefer Flixbus'ı tercih ettim. Flixbus Avrupa'da her yere gidiyor. Bizim metro turizm gibi. Lyon'dan Marsilya'ya BlaBlaCar'la geldim. O da güzel bir firma. Arkadaşlar saat 1 öğlenden sonra Nice'e vardık. Yaklaşık 2 saat sürdü. Viyana arabasıyla geldim. Bu araba Viyana'ya gidiyor. Burası Nice'in terminali, otogarı. Küçük bir otogar. Vauban diye geçiyor. Hava çok güzel. Tam bir Akdeniz iklimi. Antalya'yı çok andırıyor. Arkadaşlar Nice şehri Fransa'nın Riviera bölgesinde Fransa'nın incisi olarak kabul ediliyor. O kadar güzel bir şehir. Yemyeşil. Akdeniz şehri. Neoklasik tarzda yapıları çok etkileyici. Klasik Akdeniz iklimi, karşımda hemen turunç ağaçları yapıyla o kadar uyumlu ki.
Şehir İtalya'ya yakın olduğu için yapılarda İtalyan tarzını da görmek mümkün. Arkadaşlar, Nice'teki ilk izlenimim büyüleyici bir şehir. Gerçekten çok temiz. Yani Fransa'nın incisi olmayı hak ediyor. Çok elit bir şehir. Şehirde birbirinden güzel neoklasik tarzda Fransız balkonlu apartmanlar var. Ahşap panjurlu. Arkadaşlar, otelime geldim, yerleştim. Şimdi dışarı çıkıp bir yemek yiyeceğim. İnsanların alışveriş yaptığı, yemek yediği, sosyalleştiği, yürüdüğü upuzun, yaklaşık 6-7 kilometrelik upuzun bir cadde. Muhtemelen bu caddenin sonunda sahil. Benim otelde bu caddeye çok yakın bir yerde. Hemen çantamı bıraktım, çıktım. Böyle yürüyorum. Nice'i tanımaya çalışıyorum. Yine bir AVM. Oldukça büyük ama girmiyorum AVM'lere. Zaman kaybı. Böyle atlı polisler devriye yapıyor. Ama atların ayak boyları çok uzundu ya. İlginçti. Nice Fransa'nın 5. büyük şehri ama çok hareketli bir şehir. Kalabalık bir şehir. İnsanlar Ocak ayında dondurma kuyruğunda. Dondurma ben kışın pek tercih etmiyorum. Boğazım ağrıyor. Hemen hemen boğazım ağrıyor. Biraz İtalyan etkisi var çünkü İtalya'ya yakın bir şehir. Muhteşem bir görüntü. İtalyan tarzı renkler fevkalade canlı, büyüleyici.
İnsanlar kışın dondurma yiyor burada. Bayağı rağbet gösteriyorlar dondurmaya. Sahile geldim ama karşımda şöyle ucube bir yapı çıktı. Bunu ne amaçla yapmışlar? 2, 4, 6, 7 tane direği dikmişler böyle, üstünü birleştirmişler. Alabildiğince uzun bir sahil. Çocuğun gırtlağı çok iyi ya. Çok hareketli bir şehir. Burayı yazın düşünemiyorum. Kışın bile adım atacak yer yok. İnsanlar yürüyor, spor yapıyor. Ben daha sakin bir şehir bekliyordum Nice'i. İleride Michael Jackson'ın kaldığı bir otel var. Oraya doğru gidiyorum. Karşıma bir tane böyle sandalye çıktı. Bu Nice'in sembolü. İki boyutlu sandalye. Karşıda Fransız gençler dans ediyorlar. Bayağı iyiler ama. Arkadaşlar, burası İngiliz yolu geçiyor. Rul plajı. Rul plajının hemen dibinde bir beach kafe. İnsanlar burada içeceklerini içip sosyalleşiyorlar. Gün batımına karşı büyüleyici bir Nice manzarası.
Nice'de İspanyol mutfağı da var. Burada tapas hemen aklıma geldi. Barcelona'da tapas yemiştim. Arkadaşlar, Nice'de Asya mutfağı bile var. Tavuklar 6 Euro'dan başlıyor.
Bonjour, je vais vous prendre.
Kalamar 9 euro. Bif 9 euro. Kalamarlı pilav 4,5 euro. Pilavlar 4,5 euro. Bizim lahana dolmasına benziyor. Güzel aslında, denesem mi ya? Midemi bozmayayım da ya. Zaten ne et olduğu hemen yanında. Bakın. İnek resmi var. Tavuk resmi var. Ben bir bif alayım. Umarım midemi bozmam. Ya da kalamar mı alsam ya? Böyle ısıtıyor. Böyle tabağa koyup bayağı porsiyon da büyük yani. Böyle mikrodalgada ısıtıyor. Kalamarlı pilav, içinde bezelye de var. Ve et. Dana eti. Kırmızı biber içinde var. Yeşil biber var. Bakalım, umarım tadı güzeldir. Asya mutfağında ilk defa yemek yiyorum. Nice'de, Fransa Nice'de Asya mutfağı ilginç. Arkadaşlar, et taze, pilavında tadı çok güzel. Yani rahatsız edici bir yağı yok. Kalamar da çok iyi. Yemek gayet güzeldi. Ekmeksiz yedim. Pilav vardı. Umarım sonradan rahatsız etmez. Çünkü böyle yağlı yemeklerde yağ, kullandıkları yağ çok önemli. Arkadaşlar, sahil yolunun bir arka sokağı böyle renkli renkli ve çok güzel Fransız lokantaları.
Bir porsiyon et, bir de kalamarlı pilav 13 euro tuttu. Bir de kola aldım 2 euro. Yani toplam 15 euro tuttu akşam yemeğim. Canım döner çekiyordu da ama eti görünce, kalamarı görünce değişiklik oldu, iyi oldu. <clears throat> Fransızların meşhur pastaneleri. Böyle yakın çekim yapalım. Çok güzel pastalar var. Ekler 3,5 euro. Küçük pastalar 4 euro, 5 euro. Üzerlerinde çilek var. Değişik meyveler var. Google Maps'te buranın ismi Massena diye geçiyor. Umarım doğrudur. Eğer yanlış söylüyorsam lütfen yorumlarda belirtin. Çok yoğun bir bölge. Bu caddenin ismi de Massena mı bilmiyorum. Çok uzun bir cadde. Kilometrelerce sahilden başlayıp şehrin içine kadar gidiyor. Araç trafiğine kapalı, sadece tramvay geçiyor ve insanlar yürüyor. Alışveriş yapıyor. Otelimin hemen yanında yerel halkın takıldığı bir mekan. İlginç. Genelde 60 yaşın üzeri insanlar takılıyor. Her ülkenin mutfağı var burada. Beyrut, burası da Beyrut mutfağı. Fiyatlar 17 euro, 20 euro, 25 euro. Ben bugün Asya mutfağından yedim. Fena değildi. Vietnam mutfağı gördüm. Zaten İtalyan mutfağı çok fazla. Arap kardeşlerimizin işlettiği böyle kasap ve manavın bir arada olduğu dükkanlar var. Çok renkli, çok güzel.